Arkadaşlarım merhabalar. Batı cephesindeki savaşlarımızla yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi 2. İnönü Savaşı'na bakacağız. 23 Mart 1 Nisan 1921 tarihleri arasında yine İsmet Paşa'nın komutasında kazandığımız bir zaferden bahsedeceğiz. Evet, önce ben bir nedenlere bakalım. Hoş, neden dediğimiz zaman Batı cephesinde klasik Yunan amacı ve Sevr Anlaşması akla gelecek. Sevr'i yine bize zorla kabul ettirmek için Yunan taarruzu söz konusu olacak burada. Ve yine hatırlayın bir önceki dersten Londra Konferansı başarısız olmuştu. Türkler ısrarla misak-ı milli dediği için, Sevr'e yanaşmadığı için İngiltere'den aldığı talimatta tut Yunan tut talimatıyla Yunan bir kez daha taarruz edecek. Ve burada bir üniversite sınav sorusuydu bu. Kulağımıza çalınabilir. Yine bir iç sıkıntımızdan yararlanmak isteyen Yunan söz konusu. Özellikle TBMM Pontus Rum isyanı ve Erzincan bölgesindeki Koçgiri ayaklanmasıyla uğraştığı, yoğunlaştığı günlerde saldırıya maruz kalacak. O nedenle klasik Yunan amacı Londra Konferansı'nı unutmayalım. Pontus ve Koçgiri isyanları kulağımıza çalınsın. Tıpkı birinci İnönü'nde hangi isyan vardı? Çerkez Ethem isyanı vardı, hatırlayınız. İkinci İnönü'nde ise hangi isyan var? Pontus Rum ve Koçgiri isyanı var kardeşler. Haritayı görüyorsunuz. Coğrafya aynı coğrafya. Yine İnönü mevzilerini zorlayan, niye İnönü mevzileri? Demir yolu demiştik. İnönü Eskişehir'in kapısı, Eskişehir Ankara'nın kapısı arkadaşlarım. O nedenle bu coğrafyada yine Bursa üzerinden ve kısmen Uşak üzerinden yaşanan bir taarruz söz konusu olacak. Ve Metris Tepe'de karargahını kuran İsmet Paşa 23 Mart 1 Nisan bandında bir zafere daha imza atacaktır. Peki hocam, İkinci İnönü Zaferi niye önemli? İkinci İnönü'nün iç politik sonuçlarına bakacak olursak eyvallah. Kazanılan her zafer orduya ve meclise olan bağımsızlığı ve motivasyonu, meclise olan güveni arttırmakta. Halkın orduya ve meclise olan inancı artacak. Moral motivasyondur değerli kardeşlerim. Bir de bir sınav sorusuydu yine bu. Meclis Başkanı Mustafa Kemal'in İsmet Paşa'nın şahsında orduyu tebrik ettiği bir telgraf var burada.
İsmet Paşa'nın Metris Tepe'den savaşın sonucu bildirmiş olması üzerine Mustafa Kemal karşı cevap yazacak ve diyecek ki İsmet Paşa'ya, siz orada yalnız düşmanı değil bir milletin makus talihini de mağlup ettiniz. Bir milletin makus talihi, kötü giden kaderi, kötü giden şansını da mağlup ettiniz diyerek uzun dönemden beri hep yenilen ve mağlup olan tarihe bir gönderme yapmış olacak. Bu telgrafı hatırlayacaksınız. Siz orada yalnız düşmanı değil, bir milletin makus talihini mağlup ettiniz diyecek Mustafa Kemal. Kime? Metristepe'de bulunan İsmet Paşa'ya. Hangi savaştan sonra? İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Bunun dışında İkinci İnönü'nün dış politik sonuçlarına bakacak olursak değerli arkadaşlarım, kulağımıza çalınabilir. İngiltere, hani bizim Malta şeref sürgünlerimiz vardı ya, bu zafer sonrası bir tür jest bağlamında bazı Türk yetkililerini serbest bırakacak. Rauf Orbay gibi bazı isimler mesela Malta esirlerinin serbest kalmasıyla koşa koşa Ankara'ya gelecekler ve milli mücadeleye katılacaklar. Böyle bir jest kulağımıza çalınabilir belki. Dikkat! Dikkat! İkinci İnönü'nden sonra İtalya işgal ettiği yerlerden çekilmeye başlıyor. Anadolu macerasının beyhude olduğunu fark edecek İtalyanlar ve yavaş yavaş işgal ettiği yerlerden çekilmeye başlayacak. Benzer şekilde Fransızlar da bakın kömür havzası olan Zonguldak'tan çekilecek ve hatta Ankara'ya elçi göndererek TBMM ile anlaşma yolları arayacaklar. Hatırla, Londra Konferansı ne demiştik? Londra Konferansı 1. İnönü'nden sonra İtalya ve Fransa kamuoyunda Türk rüzgarı esiyor demiştik. Bakın onun yansımaları farkında mısınız? Bizim bağımsızlıkçı azmimiz, irademiz, kararlılığımız Fransa ve İtalya'yı geri adım atmaya zorlayacak. Ama yorumsal anlamda da bunu ÖSYM bizden isteyecek. Bu geri adım var, eyvallah. Bu adımda nasıl yorumlayacağız? İtilaf devletlerin arasında görüş ayrılığının arttığının bir göstergesi olacak bakın bu. Bir tarafta İngiltere-Yunan ikilisi savaşta savaş, savaşta savaş modunda. Ama bakıyorsunuz İtalya ve Fransa geri adım atıyorlar, geri çekilmeye başlıyorlar. Bu görüş ayrılığıdır. Eyvallah cepte. Ama bunun yanında bir taraftan da İtalya ve Fransa'nın beklemeye geçtiğini göreceğiz. Çünkü bir haber alıyorlar. Yunanlar İkinci İnönü'nden sonra çok büyük bir hazırlığa girişmişler.
O Eskişehir, Kütahya ve Sakarya diye konuşacağımız o savaşlara hazırlanmaya başlayacaklar. Batı kaynaklarında Büyük Yunan taarruzu diye geçer. 1921 yazı çok sıcak geçecek. Konuşacağız zaten bir sonraki dersimizde bunu. Bunun istihbaratını alan İtalya ve Fransa beklemeye geçecek. Anadolu'dan çekilme işini ağırdan alacaklar. Sakarya Savaşı'nı bekleyecekler. Sakarya Savaşı'nı Yunan kazanırsa Sevr hayata geçecek. Canımıza comcom. Türkler kazanırsa o zaman defolup gideriz diyecek İtalya ve Fransa. Bu kulağımıza çalınsın, ilginç olabilir arkadaşlarım. İtalya'nın ve Fransa'nın o yaşattığı o görüş ayrılığı artı bu iki devletin ağırdan alması, Sakarya Savaşı'nı beklemiş olması yorumsal sorularda karşınıza çıkabilir diyorum kıymetli kardeşler. Bu kadar. İkinci İnönü bu kadar. Kıyasla birinci İnönü'yle bitti. Bu kadar. O zaman burada bir şey yok. Bir son bir mevzu var. Bir ilintili bir olay ikinci İnönü'yle. Onun dışında ikinci İnönü'nde bizi yoracak bir şey yok. Yoracak bir şey yok. Bir o Metris Tepe. Mustafa Kemal'in İsmet Paşa'ya kutladığı telgraf, Fransa, İtalya'nın durumu. Bu kadar, tamam mı? Gel şimdi ikinci İnönü'yle ne alakası var? Aslıhanlar Dumlupınar taarruzları diye geçer. İkinci İnönü'de mağlup olan ve geriye çekilen Yunan kuvvetlerini takip etmek için Güney Cephesi Komutanımız Refet Paşa şahsi bir tasarrufta bulunacak. Genelkurmay'ın haberi yok, TBMM'nin Ankara'nın haberi yok ve tamamen kendi şahsi tasarrufuyla Aslıhanlar Dumlupınar bölgesinde Yunan mevzilerine Refet Paşa taarruz girişiminde bulunacak ve başarısız olacak. Asırlar boyunca savunma savaşı yapan bir ordunun pat diye taarruza geçmesi çok kolay bir şey değil. Nihayetinde farklı mantalite söz konusu. O nedenle başarısız olacağız. Hatta o yüzden Refet Paşa görevden alınacak. Görevden alınacak ve Batı cephesiyle Güney cephesi İsmet Paşa'nın komutası altında Batı cephesi adıyla birleştirilecek. Bunu bazen soru bankaları kurgulayabiliyor. Parantez açmak isterim o yüzden bakın. Açın kulağınızı. Kuvayi Milliye'nin Batı cephesi derse temsil heyetinin atadığı Ali Fuat Paşa aklınıza gelecek. Hatırlarsan düzenli orduya geçişte Kuvayi Milliye ilave edince Batı cephesi ve Güney cephesi diye Batı Anadolu'da bir düzenleme yapmıştık. Batı cephesi komutanı İsmet Bey, Güney cephesi komutanı Refet Bey.
Şimdi Aslıhan Dumlupınar'dan sonra Güney Cephesi Batı Cephesi'ne katılacak ve Batı Cephesi adıyla dizayn edilerek İsmet Paşa'nın komutasında düzenlenecek yeniden. Ve bir süreç var burada açıkçası, yani çok dert eylemeyin ama yaprak testler kullanabilir. O yüzden paylaşmış oldum ben değerli kardeşler. Ben olayın neresindeyim daha çok? Aslıhan Dumlupınar başarısızlığı bir gerçeği ortaya koyacak. Türk ordusunun taarruz gücüne ulaşamadığının bir göstergesi olacak ki bu iyi oldu belki, büyük taarruza hazırlanırken daha ciddi hazırlanacağım. Eyvallah, ama bu gerçeği Yunan da fark etti. İşte Yunan Türk ordusu daha da güçlenmesin diye büyük bir hazırlığa girişip altın vuruşta bizim işimizi bitirmek isteyecek. Bu başarısızlık Yunan'ı şevklendirecek ki Eskişehir Kütahya muharebeleri ve Sakarya Savaşı'na giden süreci başlatacaktır değerli arkadaşlarım. O nedenle Aslıhan Dumlupınar'ın böyle bir olumsuz etkisi oldu. Yunan'ı motive edecek, Yunan'ı şevklendirecek kıymetli kardeşler. Çok ÖSYM'nin kullandığı bir husus değildir Aslıhanlar, Dumlupınar taarruzları. Kulağınıza çalınsın böyle bir şey varmış diye. Tamam mı canlarım? İkinci İnönü Aslıhan Dumlupınar bizi çok yormayacak diyorum. Bir sonraki dersimizde Eskişehir Kütahya muharebeleriyle yolculuğumuza devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere.